Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Emre! Kornaya bas lan, kornaya bas.
Abi gerçekten yani şu kamyoneti şu olay için istediğinizi bilseydim hakikaten en azından hoparlörlü araba getirmezdim yani.
<laughs> Seviyor oğlum lan bu çocuk. Daha başka ne yapsın lan? Dede!
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah! Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah!
Ya dur oğlum. Çekilmeyin. Tövbe tövbe ya. Çakacağız şimdi arabayı, emanet zaten. Araba ya.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum oynaşma arabanın arasında ya.
Bu ne ya? <laughs> Sevecekler çabuk.
Oğlum bana bakın. Bir daha sakın sarhoşken beni aramıyorsunuz, tamam mı? Vallahi yardımınıza falan gelmem ha. Sizle mi uğraşacağım ben?
Seviyorum lan! Bütün İstanbul duysun! Yanıyorum! Mum gibi eriyorum! Bana öykümü verin, öykü! Bu niye kapandı lan? Aykırıyordum ben ne güzel.
Sen düşmeyesin diye kardeşim ben kapattım.
Oğlum mantığın bittiği yerdeyiz şu anda. Kopuyoruz lan, delirdik. Ayaz oğlum bağır.
Dur! Oğlum evin önüne geldik lan. Aç müziği. İyice aç.
Açsana oğlum şu müziği lan.
Gelmez.
Dertlerimin bıktım illallah.
Müziği duyuyor musunuz müziği?
Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Bize de bir gün kader güler.
Ne yapıyoruz ya?
Oğlum işte geldik, Öykü'nün dedesini göreceğiz, ona haykıracağız ya.
Ha, dur. Paşam ayılmaya başladı.
Ben vazgeçtim. Olmayıp terbiyesiz. Zaten her şey kör düğüm olmuş.
Ulan bana bir tane kılıç verin, ben o düğümü çözerim ulan. Çekil, çekil. Çözerim. Gel saçmalama.
Ne yapıyorsun lan?
Sen korkuyorsun. Korkuyorsun sen. Tamam lan. Ben haykıracağım anasını satayım. Bırakın lan. Bırakın. Öykü! Öykü! Hakkımız söke söke alırız.
Söke'de bu terbiyesizliği biri yapsa döverler adamı be. Ama burası İstanbul tabii. Terbiyesizlik at koşturuyor.
Dede nereye?
Nereye olacak bu terbiyesize haddini bildirmeye?
Öykü! Hakkımız!
Dede kızacak lan. Yapma.
Kimsiniz ulan siz?
Oğlum dede ne kızacak ya, ne kızacak? Ben ileride kızıma
Harmandalı manyağı salak bir dededen korktum kaçtın dedirttirmem, tamam mı? Oğlum yeter. İyice zıvanadan çıktınız ha. Rezil olduk mahalleye, gidelim artık, yeter Ayaz.
Sus Emre. Gitmiyoruz. İlker haklı. Kapat lan kontağı, kapat. Ben düşüneceğim.
Git aşkım git. Ne olur.
Duydunuz mu? Bana harmandalı manyağı dediler.
Oğlum neyini düşünüyoruz daha ya? İki tane ihtiyara boyun mu eğeceğiz ya?
Eğmeyeceğim lan. Pes etmiyorum. Ne o dedesi beni korkutabilir, ne de o kımkımcı babaannesi.
Oğlum benim arkadaşımı kim kım kım ediyormuş lan?
Kim kım kım ediyormuş lan?
İyi akşamlar dedeciğim. Hürmetler. Bakın, hürmetler dedim. Dikkatinizi çekerim.
Evet, hürmetler dedin.
De benim sesim niye yankılanıyor? Biz çok mu sarhoş olduk lan? Bak hala duyuyorum bak.
Mikrofondan sesiniz geliyor.
Anlamadım dedeciğim.
Hoparlör açık salak.
Bakayım. Deneme. Ses, deneme, 1, 2, 3, ses. Ses, deneme. Aa vallahi açıkmış lan.
Dedeciğim, çok çekinerek bir şey sormak istiyorum. Mikrofon ne zamandan beri açık acaba?
Bana bunak dediğinizden beri açık.
Yalnız dedeciğim gerçekten sizi çok sevdim. Çok iyi bir insansınız. Hakikaten açık sözlü birisisiniz yani.
Ben de şimdi sizi çok seveceğim. İnin aşağı.
Çocuklar, hadi geç oldu, siz evinize gidin. Yarın gelirsiniz, Salih dedenizden özür dilersiniz. Hadi canım benim.
Hayır, gitmeyecekler. Aşağı ineceksiniz. Sen Ayaz Beyefendi. İn bakalım aşağıya.
İnmesem.
İn aşağıya!
İnmesin dedeciğim. İnme Ayaz, inme.
İnecek.
Çocuklar, siz beni bırakın. Canınızı kurtarın.
Geçin şöyle. Gel buraya.
İndim dedeciğim. Emredersiniz.
Şimdi ben sizinle bir dakika. Şöyle. Hı?
Dedeciğim, dedeciğim, dedeciğim ne olursun kıyma ona dede, bana vur, ona vurma ne olur.
Bırak şunu.
Ay ya.
Bacaklarını kırayım.
Ayaz!
Bırak.
Kaçsana oğlum, zor tutuyorum adamı, kaçsana.
Bırak diyorum.
Kaç! Zor tutuyorum. Kaç!
Ayaz arkaya atla, arkaya atla. Hadi, hadi, hadi.
Salih Bey!
Gel buraya, kaçma. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana.
Dedeciğim seviyorum. Veriyor musun? İstiyorum. Veriyor musun?
Vermiyorum ulan.
Cevap veriyor musun?
Vermiyorum.
Duyamadım dede.
Vermiyorum ulan.
Ay Ayaz!
Peki, öyle olsun.
Yürüyün içeri çabuk. Girin içeri. Hadi.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım
Ay tam alışveriş bitti. Kadın kendi kredi kartını çıkarmaz mı Salih Bey? O anda kaynar sular başımdan aşağıya döküldü.
Vay vay terbiyesiz.
Ne yapıyorsunuz Önem Hanım dedim. Ay demez olaydım. Açtı ağzını yumdu gözünü. Ne laflar, ne laflar.
Tabii. Görgülü kuşlar gördüğünü işler. Görgüsüz kuşlar ne gördü ki ne işler?
Sakız Hanım, şey diyeceğim, hani gözüne parfüm sıktınız ya kadının, onu da anlatacak mısınız?
Ay, güzel koksun diye acıcık fıslattım. Meral sonra kadın bana duymadın mı? Sonradan görme dedi. Sen orada hiç konuşmadın. Şimdi maşallah dilin dışarıda.
Çocukların mutluluğu için duymayıverin efendim, ne olacak?
Ne münasebet. Nişan meselesi bitti. Bizim onlara verecek kızımız yok.
Aşkım, bak vallahi ben artık umudumu kaybediyorum. Alıştır kendini. Sonsuza kadar sözlü kalacağız biz. Level atlayamıyoruz bir türlü. Ayaz, ya yoksa biz lanetlendik mi?
Ben bu laneti kırarım aşkım.
Öykü yukarıda mısın?
Bir dakika.
Ne oldu?
Babaannem geliyor galiba.
Ha, kım kım geliyorsa kapat, kapat.
Tamam. Çok içme tamam mı? Seni seviyorum.
Ne diyor lan?
Ne desin?
Ne bileyim oğlum, ne diyor?
Seni seviyorum diyor.
Helal olsun yengeme ya. Helal olsun be.
Hani bizim aşkımızın önünde engel kalmamıştı? Hani hepsini geçmiştik, finişe gelmiştik? Hani evliliğimize bir adım kalmıştı İlker? Atamıyoruz. Biz o adımı atamıyoruz. Niye atamıyoruz İlker?
Oğlum, kan kusana altın leğen ne fayda ya, ne fayda. Yok ya, masada yazıyor yani. O yüzden okudum. Eğer konuyla alakalı değilse duymamış ol, boş ver.
Sen dikkatini bana vermiyorsun.
Vermez miyim oğlum ya? Vermez miyim ya? Ben bu nişan çarşısı olayını bilmez miyim kardeşim ya? Bu kardeşin de geçti o yollardan. Ya bak kaç tane çift vardır biliyor musun? Şu nişan çarşısında telef olmuştur ya.
Seviyorum diyorum, niye anlamıyorlar?
Zalimler anlamaz oğlum.
Sen şahitsin. Ben her şeyi yaptım. Bir dünyaya haykırmadım kaldı.
Ama onu da araştırıyorum. Onu da araştırıyorum. Fırsatını bulduğum an yapacağım.
Tamam lan. Haykırıyoruz o zaman.
Kime haykıralım?
Hadi lan kalk. Kalk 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 kalk.
Ne?
Hadi gidiyoruz hadi. Kalk.
Ne?
Dedenin karşısına gidiyoruz oğlum ya. Aşkına haykıracağız be.
Gidelim be. Haykıralım. Ama Emre'ye söyle bize araba bulsun.
Arabamız var oğlum bizim ya.
Biz sarhoşuz. Biz araba kullanamayız. Hem bize öyle araba lazım değil.
Nasıl araba lazım?
İyice anlaşıldı mı? Kırmızılar benim, maviler senin. Herkes kendi bölgesinde kalırsa belki daha az sorun yaşarız.
İyi de mutfak senin bölgende. Ben aç mı kalayım?
Umurumda mı sence?
Sorun değil. Ben de bir süre dışarıdan yemek söylerim. Ha bu arada zaten yemek işini pek beceremiyordun.
Cesaretine gerçekten hayranım. Böyle bir durumda bile damarıma basabiliyorsun.
Farkında bile değilim.
Bence kendi bölgende kal. Hatta orada saklan. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Nasıl bir kaza? Bence mümkün değil. Sen karıncaya bile zarar veremezsin.
Zaten karıncalarla bir işim yok. Onlar kimseyle iddiaya girmiyor.
Zeki karıcığım benim.
Ayaz bak beni zorlama. Suratını dağıtmamak için zor duruyorum zaten.
Rahatlayacaksan dağıt. Hadi dağıt. Senden kıymetli mi? Ah!
İyi geldi biliyor musun? Rahatladım.
Ah! O nasıl yumruktu be? Ah! Balyoz gibi indi yemin ediyorum. Yıldızları saydırdı resmen. Çıtı pıtı ama eli ağırmış maşallah.
Ayaz yanıma gelsene.
Niye? Bir de odunla mı kafama vuracaksın?
Hayır ya pişman oldum. Gözüne bakacağım gel.
Bak, güveniyorum sana, geliyorum şimdi. Oh!
Ah!
Canım ya, hiç gerek yoktu gerçekten ayaklarıma kapanmana.
Sence de çocukça değil mi bu Öykü?
Ya sen merak etme, ben kurguda o ipi keseceğim. Ama ayaklarıma kapandığın an baki kalacak. İnternette herkes görecek.
Ah! Ver şu telefonu bana. Çektiğini bir yerde paylaşmayacaksın.
Tabii oldu, başka?
Kaçma Öykü. Veya kaç. Seni kovalamak hoşuma gider.
Burası benim tarafım, bu tarafa geçemezsin.
Öyle mi? Bak şimdi nasıl geçiyorum. Sen çok oldun ama. Ver şu telefonu.
Yelda!
Ver şu telefonu.
Ya bunu internete koyduğumda sağlam malzeme olacaksın. Herkes sana gülecek.
Öykü iyi misin?
Aa, ayağım. Oh! Canıma değsin. Yersin böyle tekmeyi işte. Ya yemezler canım ya. Eskide kaldı bu numaralar. Aa!
Şimdi seni elimden kim alacak?
Ya çekil! Bıraksana!
Bunlar ne böyle ya?
Bırakır mısın onları yerine?
Ne yani? Bunlarla mı yaşayacağız?
Babaannemin hediyesi bunlar benim. Beğenemedin mi?
Ya doğruyu söyle, sen de beğenmedin. Sadece benim inadıma yapıyorsun.
Hayır, bir kere çok güzeller.
İyi. O zaman daha da güzelleştirelim. Buralarda bir şey olacaktı. Birazcık soluk ama. Renklendirmeye ne dersin?
Sakın, sakın bak ne olursun, bunu dokuyan kadın kör oldu. Tamam, bunu sen istedin.
Çok korktum ya. Bir yumruk daha mı atacaksın? Ne yapacaksın? Öykü sakın, o benim ilk ödülüm Öykü. Sakın. Öykü sakın.
Ay, elimden kaydı. Merak etme ya, yapıştırırsın onları, bir şey olmaz.
Efendim Monika Hanım. Aa, döndüm döndüm. Tabii, tabii ki. Sizinle Mehmet Bey'le çalışmaya devam edeceğim. Aa, Ayaz mı? Yok canım. Ayaz kim? Bana karışamaz o. Umurumda bile değil.
Öykü ne diyorsun sen? İyi misin? Ben sadece merak ettiğim için aradım.
Hiç olmadığım kadar iyiyim Monika Hanım. Ben geleceğim bugün atölyeye zaten. Uzun uzun konuşuruz. Hatta çok güzel çizimler yaptım, onları da gösteririm.
İyi tamam.
Görüşürüz kocacığım. Ne yapıyorsun sen?
Senin gibi tasarım yapıyorum. Sence de topuksuz daha güzel olmadı mı bunlar?
Ne yaptın sen ya? Bunu da mı kestin? Ya hadi bu, ben bunu almak için bütün yaz çalışmıştım. Giymeye kıyamıyordum.
Yapma ya, bak çok üzüldüm şimdi ha. Ama ne yapayım, iddiacı bir eşeğim biliyorsun değil mi? Ne anlarım ayakkabıdan.
Bak bunun acısını çok kötü çıkaracağım senden.
Aşkta ve savaşta her şey mubahtır aşkım.
ATEŞLE oynuyorsun Ayaz.
Ne yapayım, yanarım. Ateşle oynamak bizim işimiz. O ödülü kırmayacaktın.
Çekil şuradan be. Canlarım ya. Nasıl kıydı size bu?
Gülümse aşkım.
Kolay gelsin.
Aa, gelin hanımlar atölyenin yolunu bulmuş. Vallahi burada en az gördüğümüz çalışanımızsın ha. Bordron var, kendin yoksun.
Bana bak Yağmur, kapa çeneni. Seni bordo manyağı yaparım vallahi.
Aman.
Öykü, ne oluyor? Evde işler yolunda mı?
Yok yok, iyi, iyi. Yani arada böyle küçük anlaşmazlıklar oluyor ama onlar da evliliğin cilveleri canım, değil mi? Çizimlere getirdim.
Ha, göster bakalım.
Yani siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama benim çok içime sindi.
Öyle mi? Öykü bunlar ne?
Çizimleri.
Bu ne ya?
Orada bir de not var.
Olamaz ki.
Ayakkabılar acıtmadıysa bu kesin acıtmıştır canını. Çizimlerini yaktığımı söylememe gerek yok değil mi? Merak etme, küllerini serin sulara savurdum aşkım. Keşke sen de yanımda olsaydın. Elimi tutsaydın.
Bu ses benden mi geldi?
Ha yok, <laughs> telefonumun zili o. Diş hastanız sonuçta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.